Herkese merhaba. Bugünkü misafirimiz Ordu'dan Üzeyir abimiz geldi. Ford Titanium iki bin on yedi model arkadaşlar. M K üç buçuk aracımıza eklediğimiz özelliklerimiz oldu. Full donanımlı aracımıza eklediğimiz özelliklerden bahsedeyim. Hayırlı olsun diyorum öncesinde abimize. Hoş gel, hoş geldin Adana'ya abim. Yaptığımız özelliklerden korna selamlama özelliğimiz oldu. Abi gel bu tarafa sen. Ee, ikinci kilitte korna uyarısı verir bir sefer. O da kapılarınızın kilitlendi olduğunu söyler. Kapılar kilitlenmiş olur. Eğer kapınızın bir tanesi açık ise bir kilitte iki korna veriyorsa önce ön kapıdan bir tanesi açıktır. Bir kilitte iki korna ön kapılar, iki kilitte iki korna arka kapılardan bir tanesi açıktır olarak özelliğimiz olmuş oldu. Bir diğer yaptığımız işlem alarm özelliğimiz. Aracımızı kilitledim. Araçtan uzaklaştım. Biri geldi cam kırarak veya maymuncukla kapının bir tanesini açtığı anda kapılara duyarlı orijinal alarmımız direkt hırsız olarak kabul edip dörtlüyle kornayı devreye alıyor. Bu üstüne çıksanız dahi alarm ötmez, vursanız dahi örtmez. Ama burada kapının bir tanesi anahtar dışında açıldığı anda direkt hırsızlık kabul ediyor. Aç abi, şimdi uyku moduna girdi. Orijinal alarm bu şekilde arkadaşlar gelmiş oldu aracımıza. Bu menümüzde de zaten gel-, geldi, eklediğimiz, e, özellikler arasında menüde var. Bir diğer yaptığımız özelliğimiz hıza duyarlı otomatik kapı kilitlemesi. Hızlandı mı kapılar kilitlenir. Dışarıda bir yerde durduğunuzda biri gelir çat diye kapınızı açıp da, e, burun buruna gelmemeniz açısından güzel bir güvenlik önlemi amaçlı güzel bir özelliğimiz olmuş oldu. Bir diğer özelliğimiz öze-, de göstereyim. Arkadaşlar kumandanızı bozmamak için dediğim bir özellik. altı saniyede normalde kalkıyor. Bu kumandamız da abimiz, e, bozulmasın dedim ama kumanda ye-, orijinal değil, çakma. Ben de işte bu durumu anlatıyorum. O yüzden şu süreyi kısaltmaktan bahsediyorum. Kumandanız bozulmasın diye bekletiyor. Neyse, indirmeye basıyorum. Algılamıyor zaten orijinal olmayan. Bir saniye düşürmeye ayarladım. Bazen algılıyor, bazen algılamıyor. Orijinal olsaydı daha detaylı olurdu. Bekliyorum. Neyse, biz te-, test ettim arkadaşlar. Kumandamızın çakma olduğu için ben de bu yüzden orijinalini bozmadan arkadaşlar her videomda anlatıyorum. Orijinali bozmadan gelin şu kumandanın ayarını, cam indirmeyi yapalım. Bu konuda bu durumdan dolayı çakma ekrana böyle düşmeyin diye anlatıyorum. Bir diğer yaptığımız işlem yüz yirmi kilometrede sesli ikaz aktif ettim arkadaşlar. Acil durum ani frende dörtlü yakma, hız limiti iki yüz kırk yaptım aracıma. Gidiyorsa karışma anlamında yine ibreyi gösterdim. Bir diğer yaptığım özellik Aracıma geldim, oturdum. S T logoyla Mustang Shelby arkadaşlar. Ford amblemi attır. Ee, Ford yazıyla olmaz arkadaşlar. Ford attır diye artık ben bunu söylemeye başladım. S T logoyla beraber Sport, zaten aracımızda Sport mod var. Ford yazıyla buraya vermiş. Ama at olarak Mustang Shelby olarak burada da ekleme yaptım arkadaşlar. Çok güzel bir özellik oldu. Bununla beraber ekranımıza gelen e, S T logoyla S T logoyla alarm menüsünü de göstereyim. Sport modunun ayarlar, sürücü desteğin içerisinde E S P menü, E S P menünün içinde de sport modu var. Sport modunu aldığında çıkış kontrolü kapatıyor. Beyin kendinden kapatıyor. Size bırakıyor sport modu, yani kaydırabilirsiniz. Arabayı size kontrolü bırakıyor. Bu şekilde sport modumuzda olmuş oldu. Bir diğer yaptığımız işlem, şuradaki dijital hızı şuradaki dörtlü menünün bir tane buraya ekledim arkadaşlar. Hızını burada dijital olarak da burada gördüğünüz gibi burada da gelmiş oldu. Bir diğer yaptığımız işlemde alarm menümüz var. Ayarlar, sürücü destek araç ayarlarının içinde bu sefer alarm sistemimiz var. Tam koruma, azaltılmış koruma ve çıkışta sor gibi gelir. O tiki kaldırırsanız kontağı kapattığınızda burada araba şeklinde gelen e, menü burada kapatırsınız o tiki kaldırdığınızda. Bu da böyle bir ekranda kalmasında da güzel bir görüntü veriyor. Kal- kalmasında sıkıntı yok. Bir diğer yaptığımız işlemimizde aracımızda pusula ekledik arkadaşlar. Kadranımıza yönümüzü gösteriyor. Burada kuzey olarak gördüğünüz gibi gelmiş oluyor. Kuzey, güney, batı, doğu diye gelir. Bir diğer yaptığımız işlemimizde geri görüş kameramızı yaptık aracımızda. Abi yaptırtmış daha önce de, o da geri görüş kamerasında aktif edip yapabilirsiniz arkadaşlar. Abimiz arabayı yeni almış. Sürümümüzü en son versiyon yaptım. Biz kamera montajı da yapıyoruz arkadaşlar. üç nokta dört yirmi üç bin yüz seksen sekiz bugün iki bin yirmi dört versiyonlu olarak e, menülerde arkadaşlar. Bunda son versiyon yapmış olduk ekranımızı. Bir diğer yaptığımız klima sekmemizi getirdik aracımıza ve sesli klima kontrolümüz de oldu. Aracı çalıştırayım. Klimaya komut verdiğimizde aracımız klima
Lütfen sıcaklığı söyleyin.
on sekiz derece.
Sıcaklığı on sekiz dereceye ayarlıyor.
Arkadaşlar kontrol panelini kullanmadan buradan komutla aktif edebilirsiniz istediğiniz dereceyi, hareket halindesiniz. Ee, burada önünüze bakarak aracınızda komut vererek istediğiniz derecede ısıyı ayarlayabilirsiniz. Klimaya da buradan ayarlayabildiğimiz özelliklerden fanı düşürebilirsiniz. Burada fanı düşürdüm. Buradan dereceyi yükseltip düşürebilirsiniz. Burada kapatıp açabilirsiniz. Kapattım gördüğünüz gibi. Buradaki kafanıza eğip buraya bakmanıza gerek yok. Panel burada oluyor arkadaşlar. Bu da güzel bir özelliğimiz oldu. Bir diğer yaptığımız işlem video oynatma var arkadaşlar. Kliple artık ekran oynatma artık yapabiliriz. Buradan da kontrol sağlanıyor. Diğer şarkı öbür şarkıya geçişini yapabilirsiniz. Buradan arkadaşlar klipleri bu şekilde kullanabilirsiniz. Hareket esnasında veya durur, dururken de kullanabileceğiniz güzel bir özelliklerden bir tanesi. Abimiz cam kurulama özelliğimiz var. Camı yıkıyorum arkadaşlar. on saniye ayarladım. Rüzgar vurup damlacıklar aşağı inene kadar bir kurulama atıyor. Kuga'da olan bir özelliğimiz. Aracımıza da ekliyoruz. Birden bir tane kurulama atıyor. Bu şekilde güzel bir özellik. Bir diğer yaptığımız işlem yine kapı açık uyarımız. Kontak açık anahtar işareti veriyor normalde. Burada kontağa okey dediğimde arkadaşlar kapı açık uyarısını söylüyor şu an. Kapıyı kapatıyorum. Ses gitti. Açıyorum. Kontak açık verir. Bu ayrı arkadaşlar. Bu ayrı. Bu da böyle bir özelliğimiz. Far anahtarı açık gibi uyarısı gibi bu, bu da. Böyle de olmuş oldu. Kapatsanız da gelir. Kapıyı kapatmanızı bekliyor. Güzel özellikler ekledik aracımıza arkadaşlar. Geri görüş kamerası da ekliyoruz. Abimiz bu, bunu eklemişler herhalde. Ama e, bir tekrar bir bakayım. Biraz görüntü arkadaşlar. Yine kamerayı göstereyim yine ben. Üzeyir abi göstereyim. Kamera montajı bu şekilde de yapmışlar. Zaten olabilecek olarak yapılmış. Abimiz de Ordu'da yapmışlar. Ee, Üzeyir abimize hayırlı olsun. İyi günlerde kullansın. Gel abi buraya. Beğendiğin abi Ordu'dan geldin. Çok teşekkür ediyorum. Yanımıza kadar geldi abimiz. Ee, bu özellikleri aracına kazandırdık. Mutlu ettiğimize inanıyorum.
Teşekkür ederim. Eline koluna sağlık.
En çok beğendiğin iki özellik ne oldu abi?
Medya bilir. Video yönetici.
Video oynatma, başka?
Alarmlar.
ALARM ve vesaire hepsi.
Hepsi yani. Hepsi.
Tavsiye ediyor musun abi bizi?
Herkese tavsiye ediyorum.
Abimiz Ordu'dan geldi.
Eline koluna sağlık.
Bayağı bir uzak yoldan Adana'ya geldi. Teşekkür ediyorum.
Ben de teşekkür ediyorum.
İyi günlerde aracında kullansın bu özelliklerini. Arkadaşlar Ordu'ya buradan selamlar. Herkese tavsiye ediyoruz arkadaşlar. Bu aracımızdaki özelliklerimizi ekleme, ekleyerek yaptığımız özelliklerimizi güzel yapıyor aracı. Ne kadar özellik o kadar değer ekler. Yerimiz Adana'da ve birçok ilde şubem mevcuttur. YouTube sayfam Adana Araç Gizli Özellik Kodlama Merkezi.
YouTube kanalım Adana Araç Gizli Özellik Kodlama Merkezi. Bizlerle iletişime geçebilirsiniz. YouTube kanalımda yaptığım diğer videolara da bakabilirsiniz. Takip edip beğeni atmayı unutmayın arkadaşlar. Herkese hayırlı hafta sonları arkadaşlar.